Hoş geldiniz. Ben Emre. Şimdi ikinci videomuza başlayacağız. Kapat şunları ya. Kapat. Kapat.
Patlatacağız biz burayı.
Elimde kapı ne arıyor? Yana al. Heh.
Patlatacağız şimdi.
Hemen uzaktan T N T patlatacağız. Kızıltaşı eğer ben yine bulabiliriz. Heh, buldum. Bize ihtiyacımız olan T N T.
Sistem yapacağız.
Ve o ne?
Bir tane de şalter.
Ha, köy, köy.
Şalter.
Şalter. Şu köylerin yanına gidelim de belki değerli eşyalar vardır. Hemencik gidelim şuralarına.
Şurada değerli eşyaları var.
Evet evet burada. Burası. Donuyor hep ya, bu ne? Arkadaşlar bir dakika sonra halledip geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar sonra hallettim. Yani pek biraz kapattım oyunu. Ondan sonra açtım. Oha. Bak hayatta kalma modunda olsaydım <laughs> delirdim. Del delirirdim. Köyü mahvedelim şimdi. Hadi çıkalım şimdi.
Şimdi lavlı orayı. Lav var. Of, lav.
Şimdi hatta şu köye bir tane T N T döşeyeyim şöyle.
Bir tane mi? Tamam, şimdi T N T.
Gördüğünüz üzere şu an aktif. Köy nerede?
Orada.
Tamam.
Sağa dön. Dön.
Hemen devam edelim döşememize. Hop hop ama uzun bir şey oldu ya. Hop. Koysana. Heh, koyduk. Sıra sıra evleri dolaşacağım desem yeridir. Burası böyle gitsin.
Of, sıra sıra elleri durur.
Arkadaşlar ben bunu yapayım. Geri döneceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar dizdim. Gördüğünüz üzere şimdi bunları koyuyorum.
Çok fazla lazımmış.
Ya Allah bismillah. Gördüğünüz üzere T N T sistemi.
Patlayan.
Üf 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 üf. Sıra T N T. Köy darma duman oldu. Gördüğünüz üzere T N T sistemi bile patladı. T N T gördüğünüz üzere bu işlemlerde arkadaşlarınızı trollemek amaçlı kullanabilirsiniz.
Bu bölümde sadece ama yapabilirim.
Onu, onu söyleyeyim de şimdi ne yapabiliriz başka bir düşüneyim. Ben de tam bilmiyorum ne sistemi olsa ki.
Sistem yapalım.
Yapışkan piston, balçık blok, balçık bloğu. Bunda çok iyi zıplanıyor diye biliyorum ben. Şuraya koyayım şöyle.
Gördüğünüz üzere çok iyi zıplıyor. Uf, şimdi nereye kadar? Köyü patlattım.
Oha! Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey olmaz.
Ya Allah, düşüyorum. Pom.
Oha! Tekrardan hadi.
Pom.
Pam. Çok fazla uzağa git abi.
Tamam, şimdi uçacağım. Arkadaşlar şimdi işte gördüğünüz üzere çok uzağa uçup çok güzel şeyler yapacağız.
Uzaya gideceğim uzaya.
Hemen düşüyoruz.
Acaba.
Allah!
Ya. Tamam tekrardan hadi.
Çok uzağa.
Tamam abi.
Bulutları geçene kadar koyacağım.
Ya.
Bulutlarda ne kadar var? Az kalmış.
Asla. Oo açtım oldu.
Hemen şunları koyalım.
Açacağım oldu. Aa geçtik.
Bulutun içindeyiz şu an.
Aa gitti bulut. Geldi daha bulutlara.
Daha değil. Bak, bulut nerede?
Bulutun tepesinde ya.
Hakikaten şu an. Ana. Heh. Uçalım şimdi.
Abi uzaya kadar.
Bir gidelim. Çok yukarı çıkınca size haber vereceğiz. Şimdi bekleyin. Geliyoruz. Az sonra. Evet arkadaşlar, şimdi açtım.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere çok yukarıdayız. Uzay çok az kaldı desem yeridir. Atlayalım.
Bakalım. O geliyor.
Of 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 of.
Geliyoruz.
Allahu Ekber.
Düşüyoruz abi.
Allah, ne oluyor lan? Heh, balçık. Oha!
<laughs>
Arkadaşlar böyle çok iyi eğleniyoruz.
Aa vay ya. <laughs> O popo popo.
Aa! Bom, öldün. Bu çok güzel bir şey. Gördüğünüz üzere arkadaşlarınızı trollemek için kullanabilirsiniz diyormuşum. Şu köylere bakalım ne alemdeler. Bakalım en son köylerini patlatmıştık bu gerizekalı. Arkadaşlar böyle gerizekalı köyler de oluyor. Bir vurdum mu düzelir ama. Bak gördün mü? Ne duruyorsun lan? Git evine.
Tekrardan tekrardan abi sistem yapalım mı?
Kardeşim ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Gördüğünüz üzere önceki sonra da zıplama rampası yaptık.
Zıplama.
Bu şey çok güzel bir şekilde güzel olur yani.
Önceki bölümde de portal.
Aa, aklımda şimdi bir şey var.
Üstüne de piston.
Hop.
Çok iğrenç fikir var üstümde.
Çok iğrenç fikir var üstümde.
Hemencik şunları da koyalım. Arkadaşlar şimdi aklımda bir şey var. Onu, onu yapmam lazım.
Çok tabii ki o da herhalde derim.
Hop. Bunu da böyle koyalım. Şimdi yalnız benim normal pistona ihtiyacım var. Piston. Piston. Normal piston. Ee,
Aa demek. Ne yapıyorsun?
heh, şimdi oldu. Hemen şunları tekrar koyalım. Ya yapışkan piston koydum. Heh, arkadaşlar.
Ah!
Heh, tamam düzeldi.
Oha!
Normal pistonu koyalım şuraya. Şöyle. Koy koy koy. Şunu koyduk bunun yanına.
Eyvah. Şalter.
Çalışmadı be, şansa bak. Nerede olması lazım?
Abi şuranın her yerine koyacaksın.
Heh.
Çalıştı.
Ama istediğim gibi değil.
Niye?
Buralara kum koymak lazım bak. Ya kumla ki neyse olmadı istediğim.
Bence de.
İstediğim bu değildi ama üst üste ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Gerizekalı. Hemen koy.
Oha zombi.
Şunu da şöyle. Hop. Koysana. Heh.
Tamam o, o bize yeter.
Bak burada. Şuraya da kızıltaş sistemi yap. Allah. Ben diyorum. Niye zıplıyorum? Şurada şöyle kızıltaş sistemi yapayım.
Arkadaşlar.
Patlaması için. Hop hop. Hop. Hop.
Merdiven. Oo patlama sistemi.
Kızıltaşla böyle güzel bir sistem olacak. Hmm, sekiz dakika olmuş arkadaşlar.
Durun arkadaşlar. Şu sistemi yapalım.
Hemen şu sistemi yap yapalım. Ne bakıyorsun ya?
Videomuzu da videomuzu da sonlandıralım.
Allah Allah. Aynen. Şimdi kızıltaşlar.
Oha ne oldu orada?
Hop.
Yuh.
Hop.
Bir tanesi büyüdü abi.
Hop.
Aa, sandım ki ya.
Hop. Hop.
Abi çok fazla şalter.
Ve son olarak hop. Yo, bir tane yeter.
Patladı mı? Eyvah.
Patladı.
<laughs> Bunu biraz daha önce yapmam gerekiyordu. Neyse arkadaşlar, ben yapamadım, artık siz yaparsınız. Son bir kez daha şunu yapalım. Ondan sonra programımızı sonlandıralım.
Çok fazla yukarı çıkacağız.
Evet arkadaşlar, ben tekrar çıkıp gidiyorum. Şimdilik hoşçakalın.
Abi sırtı bandı.
Bir sorun oldu. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.